Su kabağı için aydınlatma paneli yapacağım. Bunun için daha önceden kestiğim odun parçasının duyu koyacağım yerini ve kablosunu geçireceğim yerini matkap yardımıyla deliyorum. Sprey vernik sıkarak şık bir görüntüye kavuşmasını sağlıyorum ve verniğin kuruması için biraz bekletiyorum. Vernik kuruduktan sonra duyu tahtaya monte ediyorum. Duyun kablosuna şipşak ve fiş ilave ediyorum. Yayları esneterek su kabağını yerleştiriyorum.